Herkese merhaba, ben Demir. Bu videoda Shazam 2 filminden çıkarılan sahneyi size göstereceğim.
Do, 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 do. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. I'll be a hero. I'm gonna be a hero till the end of the night. And I don't know the words to the rest of this song, but I'm gonna kick your butt in this fight. Kick your butt in this fight.
Sahnede Billy
I'll be a hero.
şarkısını söylüyor. Bence bu sahneyi iyi ki çıkarmışlar. Çünkü film zaten fazla komediydi. Eğer final savaşı da komedi üstüne olsaydı memnun kalmayabilirdik. Filmi ben sevdim ama filmi ciddi bir şekilde izlemedim. Filmin tonuna uygun izlerseniz filmden zevk alacağınıza eminim. Siz çıkarılan sahne hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.
I'll be a hero. I'm gonna be a hero till the end of the night. And I don't know the words to the rest.